Selamlar. Hepinize tekrardan merhabalar. Bugün sizinle birlikte MI SCUSI adlı bir oyundayız. Oyun birazcık kasmaktadır. Sebebi şu yüzden göstereyim hemen. Ee, oyunda ayar yok. Gördüğünüz gibi sadece şunlar var. Bunların da ne olduğunu bilmiyorum. Hemen devam edelim. Olan şeyi söyleyeyim. Biz şu sol alttaki adamız. Ve şurada adamı dövüyorlar. Şimdi bizim de oraya gitmemiz lazım. Birazcık e, nasıl denir? Human Fall Flat gibi <laughs> gözüküyor. Kontrolleri de hafif ona yatkın. Yani şunlarla tutuyoruz. Sağ solla. Ekranın dönmemesi bu birazcık kötü olmuş. Keşke yani karakterle dönebilse. Güzel olurmuş bence. Şimdi gidiyoruz adamı kurtarmaya. Tabi başta bir e, şey bölümü var. Trailer. Ay, trailer diyorum. Eğitim bölümü var. Ben eğitimi geçtim. Şunu alabilir miyim yerden? Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Ha? Hayırdır? Ağzına vurdum. Abi kalk. Kalk abi. İyi. Allah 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 Allah. Kardeş selamünaleyküm. Ne pompalı? Like him. Okay. Gangsta mı olacağım lan? Hadi bakalım. Yo, buradan değil. Ne yapacağım şimdi? Hı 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 hı. Birkaç görev anlattı da dur bir dakika. Şunu alabilir miyim yerden? Heh. Bunu nasıl kullanacağım ben? Şöyle E Q yapınca kullanıyor mu? Yok, kullanmıyor. Çok garip. Ben bu adamın dediğini anlamadım. Hı hı. Make it a font. Tamam. Ha şey sanırsam bir dakika. Bir yerde bir şey vardı. Bunların bulunduğu alan sanırsam oraya gitmemi istiyor. Hocam selamünaleyküm, sen kimsin? Charlie. Nereye gidiyorsun lan? Seni döverim ha. Seni hayırdır oğlum? Yat aşağı. Yürü! Ağzına vurdum. Lanet bebe. Şurada dur bir dakika. Şurada bir şey var.
İh, ih, çık. Bir kere ben bu adamlardan dayak yedim, bacaklarımı kırdılar. Bu arada şaka değil. Kardeşim duvarın üstündeyim. Artık duvardan atlayabilir miyim? Bak şu an duvarın üstündeyim. Hatta duvarın üstünün de üstündeyim. Buraya nasıl bir duvar koyduysanız görünmez olarak. Çok sağ olun. Hiçbir şekilde kalkamıyoruz. Şu paraları çıkarmamız lazım. Dur. Bunlar yan görev. Yani buradaki şey görevlerden bir tanesi diyebilirim. Hop hadi bakayım. Şunu al. Hop. Hadi bakayım. Son olarak şu parayı da al. Öyle değil, geri zekalı. Yukarı mı yapıyorduk? Evet. Hop lan. Sandalyeyi bırak. Böyle değil, şöyle. Tuttum mu? Güzel. Hop, tamamdır. Tamamdır. Knock Angry Customer. Kızgın kostümcü mü? Nerede lan o? Customer tasarımcı Berk. Kostümcü mü? Ben, benim de kafam nasıl güzel ama. Buradan gidince ne var? E şu kamera açısı dışında pek bir hatası yok. Birkaç tane hata dışında. Tam paraları çıkardık. Şurada bir yer ol. Aha dur. Şu kadına çiçek götüreceğim sanırsam. Selamünaleyküm bacım. Wonderful. Wonder. Next person show. Effective. But pretty. Tatlı olan bir şeye ihtiyacım var. Bakayım. Eee Steel for U S girl. Aynen. Hocam selamünaleyküm. Mevzu var dediler. Geldik. Şöyle. Selam. Selam. Beni kovalama. Beni kovalama. Tam doğru gelmişim. Burası. Selam balım. Kapıyı açın. Selamun aleyküm. Burada ne yapacağım? Ne yapmam lazım? Collect five mafia documents. He, şu mu? Şu mu deyip her yeri yıkmam. Tamam, biri bulduk. Beş tane kitap bulacağız. Adam aha bak birini yakıyorlar. Ben lan. Ağzına vurduklarım. Diğerleri nerede? Diğerleri nerede? Masanızın ağzına vurayım. Diğerleri nerede? Kamera açısı aşırı berbat. Bunu düzeltin lütfen. Kamera açısını hallederlerse bence oynanabilir bir oyun yani. Onun avradını kırdık bir yeri. Ya biz kırdık ya da adamlar kırdı içeri girmek için. Kapıyı bulabilir miyim? Kapı. Burada değil miydi bu? Ha burada. Tamamdır. Dokümanlardan iki tanesini buldum yanlış saymadıysam. Yani bir şömine de bulduk. Bir masa da bulduk. Bir de burada bir yerdedir. Oh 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 oh. Oh bana vurdular. Bana vurdular. Kaç. Önder kaç. Önder.
Hop hop, aha birini gördüm. Üst kata bakacağım. Devam edeceğim. Hocam selamünaleyküm. Kapıya giriyorum. Selamünaleyküm. Mafya babası sen misin? Senin ona adam. Abi saygılar. Adam adamı heykelini yapmışlar, beton yetmemiş öyle bir büyüklükte. Öyle büyüklükte ama o kadar da salak ki önünden dökümanı aldım gidiyorum. Adam bana bakıyor. Evi de darma duman ediyorum kardeşim yani. Bir şey yapsan şu heykeli yıkabiliyor muyum? Yok, ona izin vermiyormuş. Kardeş selamünaleyküm. Hala boşa saldı. Geri zekalı. Hadi görüşürüz. Tam dokümanlardan birini daha gördüm. Aşağı atla. Tutun. Tut onu. Onu değil, geri zekalı. Şunu. Heh, tamam, birini daha aldık. Güzel. Koş. Yardır jantın. Hadi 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 hadi. Hadi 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 hadi. Bacaklara bak, çarpılmış gibiyiz maşallah. Subhanallah. Ya hocam. Şuradan şöylemesine. Bacağına tükürdüm. Suya düşme, suya düşme, suya düşme. Hı, bekle. Arkanı dön. Uzan. Uzan, al onu. Al onu. Ağzına vurdum. Al sana şunu. Oğlum. Mal mısın? Bu değil mi? Ha? Sonunda ya. Senin gibi mafyanın da. Anam anam. Vurma abi. Abi vurma. Lütfen. Lütfen. Görev yapıyorum lan. Dur. Kaç. Kaç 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 kaç. Tavşan gibi. Hop. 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 Tamamdır. Dın dın dın. Aha tuttular bizi. Aha ayaklarımıza şey. Aha kurtulduk. Aa yok lan, bizi atmışlar. Başka bir yere geldik. Nereye geldik hocam? Gözüm ağrıyor ya. Ah. Nereye gideceğiz? Ölme şeyim ölme. Bu adama gelip bununla mı konuşacağız? Yok ebesinin nikahıymış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, oyun böyle bir oyun. Hikayesi olan garip bir oyun. Kontrolleri birazcık kanser eden. Kamera ve ayarları hallederlerse bence oynanabilir bu oyun. Yani zaten hareket olarak böyle çok oyun var insana kanser eden. Allah'tan karakter birazcık da olsa üzüyor. Neyse, beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi, like, yorum atmayı unutmayın. Ee, hadi hoşça kalın.